Sevgili vatandaşlarım, büyük umutlarla, büyük heyecanlarla girdiğimiz iki bin on iki yılının ilk ayını yoğun bir tempoyla yaşadık ve geride bıraktık. Bu ay içinde yine hummalı bir çalışma içerisinde olduk. Ülkemizin kalkınması, milletimizin refahının artması, bir önceki yıl elde ettiğimiz istikrarlı büyüme periyodunun başarıların sürdürülmesi için yoğun bir gayret gösterdik. Aktif dış politika temaslarımızı bu ay içerisinde de sürdürdük. Pek çok yabancı devlet adamını ülkemizde ağırladık. Bu çerçevede İstanbul'da Gürcistan'ın devlet başkanı Sayın Saakaşvili ile bir araya geldik. Somali'de korsanların ellerinden kurtarılan denizcilerimizle birlikte ortak basın açıklaması gerçekleştirdik. Kırgızistan'ın Cumhurbaşkanı Sayın Almazbek Atambayev ve Güney Kore Dışişleri ve Ticaret Bakanı Sayın Kim ile görüşmelerimiz oldu. Aynı şekilde Orta Doğu ülkelerinin devlet adamlarıyla da temaslarda bulunduk. Irak Meclis Başkanı Sayın Üsame Nüceyfi, İran İslam Cumhuriyeti İslami Danışma Meclisi Başkanı Sayın Larijani, İran Dışişleri Bakanı Ali Ekber Salihi ikili görüşmeler yaptığımız devlet adamları arasında yer aldı. Bu görüşmelerde Türkiye'nin tezlerini, ülkemizin bölgedeki hassasiyetlerini muhataplarımıza aktarma fırsatı bulduk. Gerek Irak'ta, gerek Suriye'de son dönemde ortaya çıkan manzaralardan hoşnut olmadığımızı ifade ettik. Mezhep çatışmalarının, kardeş kavgalarının bir an evvel son bulması gerektiğini vurguladık. Bizim Türkiye olarak duruşumuz, tavrımız çok net. Bizim bölgede hiçbir zaman etnik ve mezhebi bir yaklaşımımız olmadı. Nitekim tüm Iraklıların birlik ve beraberlik içinde yeni ve güçlü bir Irak inşa etmeleri en büyük arzumuzdur. Aynı şekilde Suriye içinde benzer bir yaklaşımı esas alıyoruz. Suriyelilerin özgürlük ve demokrasi adına meşru ve haklı taleplerini destekliyoruz. Biz bölgemizdeki her meseleye istikrar, huzur, refah ve barış ekseninde yaklaşıyoruz. Yaptığımız dostane tavsiyelere komşularımızın kulak vermelerini diliyoruz. Sevgili vatandaşlarım, bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Fransa Ulusal Meclisi'nin ardından Fransa Senatosu'nda da bir oylama yapıldı. Maalesef tarihte aydınlanmanın öncüsü olmakla övünen bir devlet, bugün karanlık ortaçağ zihniyetinin hortlamasına öncülük ediyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa içinde bir daha çatışma yaşanmaması için birlik kurmayı esas alan Fransa, bugün ayrımcılığın, ırkçılığın, çatışmanın dilini kullanıyor.
Aydınlanma çağındaki Fransa aklı merkeze alan bir Fransa'ydı. Sarkozy dönemindeki Fransa ise dogmaları, ön yargıları, hezeyanları temel alıyor. Biz bu konuda söylenecekleri daha önce söyledik. Fransa'ya gerekli uyarılarımızı yaptık. Parlamentoların görevi tarih yazmak değildir dedik. Bu işi tarihçilere, bilim adamlarına havale edelim dedik. Ne var ki Sarkozy yaklaşan seçimlerde birkaç bin oy devşirme uğruna Avrupa değerlerini ayaklar altına almaktan çekinmemiştir. Daha önce de söyledim. Fransa Ulusal Meclisi'nde ve Senato'da kabul edilen bu teklif bizim için tamamen yok hükmündedir. Sarkozy'nin Fransa'sı parlamentoda tarih yazmaya kalkışarak çok tehlikeli bir sürecin kapısını zorlamaktadır. Onun için biz Türkiye olarak Fransa'da filizlenmekte olan bu zehirli sarmaşığın daha fazla sulanmaması için Fransız dostlarımızın Fransa halkının sesini yükseltmesini bekliyoruz. Bu aşamada yasa teklifine karşı oy kullanan senatörlerin Anayasa Konseyi'ne başvurmaları için gerekli girişimleri sürdürüyoruz. İnanıyorum ki Fransa'daki aklı selim Sarkozy'nin öncülük ettiği bu ırkçı ve ayrımcı gidişata, bu Türkiye düşmanlığına dur diyecektir. Türkiye büyük bir ülkedir ve büyüklüğüne yakışır bir şekilde hareket edecektir. Gelişmenin seyrine göre tavır takınacak, yaptırımlarımızı etaplar halinde